Merhaba arkadaşlar, ben Suat Aslan. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir uygulama anlatacağım. Uygulamamızın ismi Perfect üç yüz altmış beş. Bu uygulama sayesinde yüz hatlarınızı daha belirgin hale getirebilecek, sivilce ve çillerinizi yok edebilecek, cildinizi pürüzsüz bir hale getirebilecek, dişlerinizi ve dudaklarınızı beyazlatabilecek, hem de ruj renginizi değiştirebilir. Kısacası makyaj yapmadan stüdyo çekimi yaptırmışçasına profesyonel bir fotoğrafa sahip olacaksınız arkadaşlar. Uygulamanın iyi yönleri anlatmakla bitmiyor. Daha neler yapılabilir diye düşünüyorsanız eğer, Gucci'nin yeni sezon mankenini hatırlıyorsunuzdur. Onun burnunu bile bu uygulamayla düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulama kadınlara hitap ediyormuş gibi görünse de erkek olan arkadaşlarımız da sivilce ve çillerini yok etmek için kullanabilirler arkadaşlar. Uygulamayı eksiksiz, yani atlatmadan izlerseniz sizlere faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamamızın adı videonun başında söylemiş olduğum gibi Perfect üç yüz altmış beş. Giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonrasında sol tarafta bulunan Photo Makeup'ı seçiyoruz. Şimdi burada ilk olarak arkadaşlar yapmanız gereken olay, yukarıda üç ayrı simge var sağ üst köşede. Birinde kaydet, diğerinde bir el işareti var, diğerinde de iki tane yüz işareti var. Biz el işareti olanı ilk başta tıklıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi, burun kısmındaki noktalardan bir tanesini tuttum. Bakın. Üzerine parmağımla basılı tutuyorum. Basılı tutarak kaydırıyorum. Burun deliğine denk getiriyorum. Bu mankenin, yani kişinin yüz hatlarını nerede başlıyor, nerede bitiyor onları belli ediyor arkadaşlar. Şöyle e, dudak kısmını da biraz içeriye alalım. Şöyle biraz seçiyoruz. Şuradakini de şuraya ayıralım. Yani eşit bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Mesela şurada görmüş olduğunuz gibi bir elin üzerine kaymış nokta. Onu da ayarlayalım. Şurayı biraz geriye alalım. Siz de kendi fotoğrafınızda herhangi bir efekt yapmadan öncesinde bunları ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlamadığınız takdirde yapacağınız efektler farklı farklı yerlere taşmalar yapabilirler. Noktaları ilk başta iyi oturtturmanız gerekiyor. Evet, yeteri kadar oldu diye düşünüyorum. Sağ üst köşeden OK'ye basıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak aşağıda üç ayrı yer var. Birinde Faces, diğerinde Artist, diğerini zaten kullanmayacağız. Biz Artist kısmına gelirsek eğer, buradan alt kısımda görmüş olduğunuz artistlerin efektlerini direkt bu yüze uygulayabiliyorsunuz. Yani bir tane örnek yapalım sizinle. İkinci sıradaki mankeni seçiyorum.
O mankenin yüzünde ne varsa aynısını bu mankenin üzerine atıyor. Gördüğünüz gibi. Normal şartlarda bizim mankenimiz şöyle orijinal dersek böyleydi. Ama beraber yaptığımızda böyle oldu. Bakın farka bakın. Görüyorsunuz. Şimdi eğer ki siz buradaki yüz hatlarından hiçbirini beğenmediyseniz, farklı bir şey yapmak istiyorsanız, yani manken kullanmadan yapmak istiyorsanız şurada Tools yazan bir yer var. Tools'a basıyorsunuz arkadaşlar. Burası tamamen manuel bir yöntem. İlki zaten Pro, orayı zaten kullanmayacağız. İkincisinden başlıyoruz. Bu arkadaşlar siyah noktaları gideriyor. Ya da yüzünüzde herhangi bir çil falan varsa bunları gideriyor. Bazı fotoğraflarda çok aşırı şekilde giderdi oluyor ama bazılarında da yeteri kadar olmadığı da oluyor. Şimdi sağ tarafta görmüş olduğunuz bir nokta var. Bu noktadan yukarıya hafif hafif, hafif kaldırıyorum. Bıraktığımda uygulamanın üzerinde değişimlere yer veriyor. Gördüğünüz gibi bakın indirdim. Mankenin yüzüne bakın. Bazı yerlerdeki noktaları siliyor. Bazı yerlerdekilerini silmiyor. En üstte bırakıyorum. Silebildiği kadarını silsin diye. Hemen bir yanındakine geçiyorum. Bu yüzü aydınlatıyor arkadaşlar. Yani yüzünüz çok sönük kalıyorsa buradan yukarı doğru çıkartarak yüzünüzün rengini açabiliyorsunuz. Böyle kalsın. Şu hemen yanındakine geçiyorum. Soft and Skin yazan yer. Burası arkadaşlar yüzü pürüzsüzleştiriyor. Herhangi bir yerinizde delik gözenekler falan varsa onları kapatmaya yarıyor arkadaşlar. Şunu da biraz pardon. Şunu da biraz yukarı kaldırıyorum. Gördüğünüz mankenin yüzünü. Aşağı indirimde tekrar fark edeceğiz. Evet. Ne kadar yukarı çıkartırsanız o kadar pürüzsüz yapıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın. Sınır yapmışım. Zaten yüzde yüz oldu. Hemen yanına geçiyorum. Şurada bir sanırım fondöten yok. Şuradaki renkleri mankenin yüzüne uyguluyor. Burada da bunu seçelim. Geri geliyorum. Hemen yana geçiyorum. Evet, fondöten buymuş. Buradan istediğinizi seçerek mankenin yani yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Şu daha iyi gibi. Bundan da böyle yapalım. Ben tabii ki de hızlı hızlı geçiyorum. Sol altta bu face yazan da arkadaşlar. Reklamı kapatalım. Face yazanla yüzümüzü hallettik. Daha sonrasında lips diyor. Bu dudakla alakalı oluyor arkadaşlar. İlkini tıklarsak bakın biraz yükseltiyorum. Yükselttiğinizde olmuyor. Ekrandan elinizi çektiğinizde aktifleştiriyor. Bırakıyorum. Mankenin yüzü pardon mankenin dudağı gülüyormuşçasına olmuş oldu. Bunu tekrar sıfırlıyorum. Gülmeyecek. Hemen yanında diş beyazlatma yeri var. Ama mankenimizin dişi görünmediğinden dolayı Beyazlatamıyorum ama siz buradaki diş beyazlatmayı tıkladığınızda bunu yukarıya pardon bunu yukarıya kaldırırsanız dişlerinizi inanılmaz derecede beyazlatacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen şurada bir lipstick var. Burada hemen dudağımıza bir renk verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi burada videonun başında söylediğim olay arkadaşlar. Noktalı olan yerleri iyi koymanız gerekiyor. Yoksa bu ruj mesela taşabilirdi az önce. Ben düzgün bir şekilde koymamış olsaydım bu ruju dışarıya taşırmış olabilirdim. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu, şunu seçelim. Fazla abartı olmasın. Renk tonunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha doğal durması adına fazla renk vermeyeceğim. Geri geliyorum. Hemen yanında lip tattoo yazıyor. Burada dudağınıza yani dövme şeklinde bir şeyler koyabiliyorsunuz. Koymak isteyenler varsa yapabilirler. Hemen yanına geliyorum. Burada dudağın etrafını çiziyor. Hani bir kalemle çizilmiş de daha belirgin bir hale getirmiş gibi oluyorsunuz. Burada da bunu seçmiş olalım. Keza sağ taraftaki noktalardan yukarı doğru seçerek daha belirgin, daha dolgun yapabiliyorsunuz. Geriye gelelim. Burada ise arkadaşlar alt kısımda yükseltirsek dudağı yukarıya açısını daha fazla yapıyor. İşte atıyorum daha geniş dudak olmasına sebep oluyor. Biz bunları sıfırda bırakacağız. Yukarıdaki de aynı şekilde. Bunları sıfırda bırakıyorum. Daha sonrasında hemen en alt kısımda E S yazan yer var. Göze geliyoruz. Gözü de buradan far yapabiliyorsunuz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Model olarak seçebiliyor aşağı kısımdan. Daha sonrasında yukarıda renk de seçebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bu daha belirgin. Bakalım. Böyle daha iyi oldu. Geriye geliyorum. Ben sizler için hızlı hızlı geçiyorum tabii ki de. Özen göstermiyorum. Hemen yanındakine geldik arkadaşlar. Buradan da böyle sim atabiliyorsunuz. Şöyle ince bir sim atalım. Simin yoğunluğunu buradan ve ışını buradan yükseltip kısabiliyorsunuz. Geriye geliyorum. Bu bölümde ise kirpikleri çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın daha çok yoğun görünüyor. Biraz daha farklı bakalım. Şöyle yapalım. Şu sanki daha iyi gibi. Geri geliyorum. Pardon. Daha sonrasında kaşlara geliyorum. Harici farklı bir kaş seçebiliyorsunuz. Mankenimizin zaten kaşı ince ve seyrekti. Şuradan farklı farklı seçip içini doldurabiliyorsunuz. Burada da bu kalsın. Gözünüzün rengini değiştirebiliyorsunuz. İlk etapta göz bebeğinizin şeklini değiştirip daha sonrasında renk vermeniz gerekiyor. Biz göz bebeği olarak şöyle şekilli seçelim. Kırmızı da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Biz mavi yapalım.
Şöyle hatta mavi, koyu maviyi seçelim. Birazcık düşürelim. Tam da şey olmasın. Böylesi daha iyi. Geri geliyorum. Sıradakinde arkadaşlar gözaltı torbalarını gideriyor burası da. Mankenimizin zaten gözaltı torbaları yoktu ama bir far seçi, far sürülmüş galiba. Gözaltı torbaları var gibi görünüyor. Şunu sağ üstte komple çekerseniz gözaltı torbası denen bir şey kalmamış oluyor. En son olarak da şurada ışık var. Işığı açabiliyorsunuz. Bakın isterseniz böyle bembeyaz yapabiliyorsunuz. Mankenimizinki böyleydi. Daha belirgin ve daha keskin olması adına çok hafif yükselttim ben. Hemen bir sonrakine saç modellerine geçiyorsunuz. Buradan saç modelleri seçebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Son olarak da arkadaşlar en baştaki gözünüzün çapını büyütebiliyorsunuz. Daha büyük ya da daha küçük hale getirebiliyorsunuz. Keza çenenizi biraz daha dar ya da daha geniş yapabiliyorsunuz. Şöyle yaparsak sanki biraz daha Gülşen'e benziyormuş gibi oldu. Böyle kalsın. Böyle de yaparsanız elmacık kemiklerinizi yukarıya kaldırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gucci'nin mankeninden bahsetmiştim. Burnunu daha iyi düzeltebilirsiniz demiştim. Onu da buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir burun işareti var. Burnumuzu daha keskin, daha belirgin bir hal alarak eğrilikleri düzeltmiş oluyoruz. Bizim seçtiğimiz bu manken düz olarak fotoğrafta çıkmadığından dolayı, hani hafiften bir eğimi olduğu için fotoğrafın burnundaki tam keskinliği veremiyoruz. Ama şöyle yaparsak yine de bir şeyleri vermiş oluyor. Emin olun bana burnunuzu çok güzel düzeltebileceksiniz. Hiç sorun yaşamayacaksınız. Son olarak da arkadaşlar Lip Plumper yazan bir yer var. Bu zaten uygulamanın içerisinde sizlere bahsetmiştim. Şöyle yükseltirsek dudağı dolgunlaştırıyor demiştim. Şimdi sağ üst köşeden kaydede basıyoruz. İkinci sıradakini kaydediyorsunuz. Belli bir puan karşılığında yapıyormuş. Uygulamayı kullanırken bir de puanımız oluyormuş. Daha öncesinde böyle bir şey yoktu. Ben de bunu şimdi fark ettim. Fotoğrafımızı kaydetti arkadaşlar. yirmi puanınız kaldı diyor. Şimdi buradan çıkalım. İki fotoğrafı sizler için karşılaştırayım. Evet arkadaşlar, karşılaştırma fotoğrafınız şu anda karşınızda. Görmüş olduğunuz gibi soldaki resim ilk ham resmiydi. Sağdaki resim ise benim sizler için az önce yapmış olduğum fotoğraf. Gördüğünüz gibi sol taraftaki mankenin gözleri, burnu, çilleri, işte dudakları ya da çene yapısı olsun, sağ taraftakiyle hiç alakası bile yok arkadaşlar. Hatta saç tiplerine bile birkaç bir oynama yapmışız. Yani otomatik olarak yapılmış onlar da. Ben oralara hiç dikkat etmemiştim. Gördüğünüz gibi uygulamamız bu şekilde. Çok güzel, çok kullanışlı, bana kalırsa çok da başarılı bir uygulama arkadaşlar. Yani herkesin telefonunda olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bu uygulama videonun başında söylemiş olduğum gibi sadece kadınlara özel bir uygulama değil. Yani öyle olmamalı. Erkek olan arkadaşlar da yüzlerindeki çilleri yok edebilirler. O şekilde kullanabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.